Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Farsça'da nesne kullanımını size çok rahat ve basit bir şekilde göstereceğim. Lütfen bu dersin sonuna kadar izleyin. Nesne kullanımında birkaç basit kuralımız var. Bunları da örnek cümlelerle hemen göreceğiz. Birinci örnek cümlemiz سیب خوردم. İkinci سیبو خوردم. Bunların farkı ne? سیب خوردم dediğim zaman aslında belli bir elmadan bahsetmiyorum. Hani herhangi bir elma. سیب خوردم. ناهار چی خوردی؟ Öğle yemeğine ne yedin? سیب خوردم. Elma yedim. Hani o karşımdaki kişinin de umurunda değil. Hani hangi elma? Elma yedim. Herhangi bir elma. Ama سیبو خوردم dediğim zaman burada belirli bir elmadan bahsediyorum. Mesela örneğimiz dolapta bir tane elma var. Arkadaşınız diyor ki سیب کجاست؟ Elma nerede? Siz diyorsunuz ki سیبو خوردم. Elmayı yedim. O yi elmayı yedim. Orada demek isterseniz o ekleyeceksiniz. Ama bu resmi bir şekil değil. Hani سیبو خوردم bu hiç resmi değil. سیب را خوردم eğer resmi konuşmak istiyorsanız سیب را خوردم demeniz gerekiyor. سیب را خوردم, سیبو خوردم. Bir önceki örnekte سیب sessiz harfle bitiyordu. Doğru mu? O zaman sessiz harfle biten kelimelerde sadece eklemeniz gereken o olacak ya da ra resmi şekli. Ama diyelim ki kelimemiz sesli harfle bitiyor. Ve orada ne yapacağız? Örneğimiz لیمو, limon. لیمو خوردم. Limon yedim. لیمو رو خوردم. لیمو رو خوردم. Limonu yedim. Burada ne oluyor? Ro. Aslında o değil, ro olacak. Dersiniz ki resmi kullanacağım. لیمو را خوردم. Yine ra ekleyebilirsiniz. Aslında bu daha rahat bir yöntem. Fakat bu çok resmi. Hani konuşurken bunu kullanmıyoruz. O zaman ne oldu? Eğer sesliyle bitiyorsa ro ekleyeceksiniz. لیمو رو خوردم. Limonu yedim. Eğer bir kelime E harfiyle bitiyorsa burada normalde ne yapmamız gerekiyor? Hani sesli harf ya. Ro eklememiz gerekiyordu. Ama burada bir istisna durum var. Örnekle گربه دیدم, kedi gördüm. گربه رو دیدم. Aslında bu olmayacak. گربه رو دیدم. E alacağım, A ro koyacağım. گربه رو دیدم. A R O. گربه رو دیدم. گربه دیدم, kedi gördüm. گربه رو دیدم, kediyi gördüm. Başka bir örnek. بچه دیدم. بچه çocuk. بچه دیدم, çocuk gördüm. بچه رو دیدم. Çocuğu gördüm.
O zaman eğer kelimemiz E harfiyle bitiyorsa burada ne yapacağız? A R O koyacağız. A, R, O koyacağız. Hani aslında R ve O koymamız gerekirken istisna olarak burada A da ekleyeceğiz. O zaman kuralları tekrarlayalım. Eğer kelimenin son harfi sessizse O koyacağız. Eğer sesli ise E dışındakiler burada R olacak ve eğer kelime E harfiyle bitiyorsa A, R, O ekleyeceğiz. Tabii ki her zaman Ra ekini ekleyebilirsiniz. Yani resmi bir şekilde cümlenizi kurabilirsiniz. Ama ben ra ekini tavsiye etmiyorum çünkü çok resmi. Ondan dolayı bu üç kuralı ezberleyelim. Sessiz harfle biterken O, sesli harfle biterken E dışında Ro ve eğer E ile bitiyorsa A, R, O ekleyeceğiz. Arkadaşlar bu derse katıldığınız için çok teşekkür ederim. Lütfen eğer bir sorunuz varsa yorumlarda bana yazın. Bir sonraki derslerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.